Geçen mikrofonu uzatmışlar biliyor musun? Neyse sözü burada biraz keselim de. Soruyorlar işte, belki 20 tane adama sormuşlar, ben daha fazlasını izlemedim de. Hatunlara soruyorlar, diyor ki size diyorlar tercih hakkı verse işte hanginizin ölmesini tercih edersiniz? Kocanızın mı yoksa kendinizin mi? Kadınların hepsi kocam ölsün diyor ya. <laughs> Ulan dedim bu ne biçim röportajlar arkadaş ya. Bizimkiler de böyle düşünüyorsa vallahi boşuna <laughs> kendimizi heba ediyoruz ha. Sormak lazım. <laughs> Buradaki bakıyor.
Hocam 101. de öyle değildir. Yani farklı değildir, emin ol yani.
Bilmiyorum ama erkeklere sordu bak, garibanlarından tut. Bunlar dindar falan da değil yani, normal insanlar yani, sıradan halk. En garibanı bile dedi ki ya ben öleyim niye hatunum ölsün, yazık değil mi dedi yani. Bir tane bile kadın hatun ölsün diyen çıkmadı ya. İşte erkek olmak kardeşim yani. Anlatabildim mi? Yani Peygamber Aleyhisselam hani bir hadiste buyuruyor ya. Kadınlara diyor sürekli iyilik yaparsınız, her dediğini yaparsınız, sonra diyor bir tane dediğini yapmazsınız, sana derler ki diyor ben zaten senden hiçbir hayır görmedim ki şimdiye kadar. <laughs> Durum bu kadar net yani. Ha işte 21. yüzyıldayız. Kadınların hepsine soruyor, hatta erkeklerin yanında soruyor röportaj yapan. Erkek ölsün diyor, ben niye öleyim diyor kadın. Bu ihtiyarından gencine hepsi aynı. Ama erkeklerin hepsi de diyor ki, onu da farklı farklı adamlara sormuşlar. Ben diyor öleyim ya, niye çoluk çocuğumuz var, onu daha iyi bakar falan. İşte erkeklerin fedakarlığı. Ama fedakarlığı kendi ahiretinizi heba edecek şekilde yapmayın yani. Yaparken böyle yapmayın Allah rızası için. Evet.